Merhaba Tüketici TV'yi izleyen siz değerli tüketicilerimiz. Bu akşam sizlere çok kısa olarak ama hepimizi ilgilendiren bir konuda söz etmek istiyorum ve bu konuda gazeteci arkadaşımız Ali Kemal Erdem'den bilgiler alacağız. Merhaba Ali Kemal Erdem.
Merhaba.
Ali Kemal Erdem, hemen hatırlatayım, Tüketici Birliği Federasyonu'na bağlı her ay çıkan Etiket Dergisi'nde de yazıyor ve ayrıca araştırmacı gazeteciliğinde güzel örneklerini veriyor. Geçen günlerde bir yazısı vardı. Hepimizi ilgilendiren bir yazıydı. Hepimizin dikkat etmesi gereken bir konuda herkesin dikkatini çekmeye çalışıyordu. Biz de Tüketici Birliği Federasyonu'nda, Tüketici TV'de bu konuya mutlaka yer vermeliyiz dedik. Ali Kemal Erdem, lütfen anlatır mısın bu yaptığın araştırmada ve konuştuğun kişilerde nasıl bir mağduriyet yaşadı?
Evet.
Mağduriyetin başlangıcı.
Şimdi malum hepimiz ev ve araba almak istiyoruz. En büyük hayat gayelerimizden biri bu. Bir vatandaş da kendisi için bir Ford Transit araç almak için araştırmaya başlıyor ve bilinen bir internet sitesinden İzmir'in Ödemiş ilçesinde bir araç görüyor ve beğeniyor ve baktığı zaman araç emsallerinin biraz da altında bir fiyatta, 650 bin liraya, normalde emsali biraz daha yüksek. Telefon numarasını arıyor ve bir görüşmeler başlıyor karşılıklı olarak. En sonunda işte anlaşıyorlar. İstanbul'dan bir tanıdığıyla beraber atlayıp gidiyor satın almak üzere ve gerçekten oraya gittiği zaman telefondaki şahsı da arıyor, buluşuyorlar. Normal ekspere gidiyorlar. Yani arabayı kontrol ediyor. Evet, bakıyor bir sıkıntı yok. İş son aşamaya, yani noterden satış aşamasına geliyor. Oraya gidildiği zaman işte noterdeki görevli hani klasik bir sorusu vardır. Aldım mı, aldım mı, sattım mı, sattım. Yani parayı verdim mi? Sürecine girdiği zaman yani iş para ödeme aşamasına geliyor imzadan önce ve satan kişi bir IBAN numara adresi veriyor ve parayı buraya gönderin diyor. Adam da gönderdiği sırada bir bakıyor ki IBAN'da çıkan isimle yani arabanın sahibi olan kişi aynı kişi değil. Ve soruyor ya, diyor ki burada farklı bir isim çıktı. O arada adam diyor ki benim diyor hesaplarımda bazı sorunlar var. İşte icralığım, bu benim arkadaşım. Siz parayı buraya gönderin. Ben ondan alıp kendi aramızda anlaşacağız. Yani sıkıntı yok. Adam da demek ki o an boşluğa gelerek parayı gönderiyor ve bildirim geliyor. Para hesabından düşüyor. İşte diyor ki tamam diyor, parayı gönderdim, gördünüz, bildirim de geldi.
5 dakika öncesine kadar ki bu kişilerin ben WhatsApp yazışmalarına da baktım. Orada geçen süreçte WhatsApp yazışmalarının örneklerini de gördüm dosyadan. İşte abim, kardeşim şeklinde böyle gayet de hani samimi görüşmeler, işte olağan güven vermeye çalışan görüşmeler. Ve bir anda diyor ki bana diyor para gelmedi diyor. Nasıl olur diyor, bak işte söylediğin adrese gönderdik. Bana para gelmedi ama diyor. Bir anda inkar ediyor. Orada bir tartışma başlıyor. Bir karışıklık oluşuyor ve adam işi bir nevi şeye yatarak işte bana para gelmedi bir mağdur pozları vererek basıp gidiyor noterden ve arabayı da alıyor gidiyor. Adamlar kalıyor orada noterin ortasında. Şimdi ne yaparız ne ederiz derken ortada araba da yok, bir şey de yok ama para da gitmiş. Atlayıp İstanbul'a geliyorlar. Burada hemen işi uzatmadan savcılığa başvurma aşamasına geçiyorlar ve profesyonel destek almayı da ihmal etmiyorlar. Benim de bu konuya hakim olmamı sağlayan avukat İpek Balkanlı Hanım'a ulaşarak konuyu anlatıyorlar. Ve hemen işte şikayet dilekçesi veriliyor ve bir araştırılıyor ki o para gönderilen kişi, hani bu olay Ödemiş'te geçiyor ya, para gönderilen kişi Van'da yaşayan bir adam. Hani kimdir nedir belli değil. Hemen iki kişi içinde hem parayı alan hem de arabayı vermeyen kişi içinde icra talebinde bulunuyor. Bu arada arabanın sahibine de ulaşıyorlar ve adam halen ısrarla şunu iddia ediyor. İşte ben diyor o diyor hesabın gönderildiği kişiyi tanımıyorum ama WhatsApp yazışmaları var ki ondan da dökümünü gördüm. WhatsApp numarası gönderen kendisi. Yani bu hesaba gönderin diyor. Yani kendisi yazıp göndermiş. Hani bir şey de yok. Ortada bir karışıklık da yok ve adamla herhangi bir tanışık şey de yok.
Evet.
Yani yanlış yapma gibi ihtimal de yok. Sonuç olarak şu an soruşturma devam ediyor. Adam ne parasını alabilmiş, bu olayda Haziran'da olduğu halde ne arabayı alabiliyor. Ve varılan nokta şu. Bunun bakıldığı zaman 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 görülen bir yöntem olduğu anlaşılıyor. Olay şöyle. Ülkede işte özellikle belli gruplar var. İşte dolandırıcılık yapan. Bunlar belli insanlarla anlaşıyorlar. Mesela herhangi bir köydeki bir gariban çobana bir hesap açtırılıyor. Bir para gönderilecekse onun hesabına gönderiliyor. Ne oluyor?
Evet.
Adam gelen para karşılığında alıyor, çekiyor parayı. İşte kim kendisi bu işte görevlendirirse parayı ona veriyor. Ama karşılığında kendisi bir para alıyor. Keza bu olayda istisnai olarak şöyle bir durum var. Aracın, yani bu araç sahibi gerçekten kişinin kendisi. Yani iyi insan neden böyle bir şey yapar diye düşünüyorsunuz. Hani insanın zihnini zorluyor. Acaba başka bir şey mi var ki adam telefon görüşmelerinde kendisinin de mağdur olduğunu iddia ediyor. Acaba belli insanları da,
Araç gerçekten bu satışı yapmak isteyen kişiye ait.
evet, yani burada tabii tek kafaya o mantığa oturmayan şey, peki bu kişi yani kim olduğu belli olduğu halde niye böyle bir şey yapabiliyor? Orada da muhtemelen Şeye güveniyordur diye tahmin ediyorum ben. İşte hayır, parayı bana göndermediler. Ben diğer adamı tanımıyorum. Yani işi inkara güvenerek, işi inkar ederek işin içinden çıkacağını varsayıyordur. Veya bir şekilde gerçekten o da mağdurdur. Büyük bir yapının bir parçası olmuştur. Ve bu parça içerisinde herkesin bir görevi vardır. Ama ortada sonuç olarak bir araba yok. Yani ve bu iki kişinin birbirini tanımadığı konusunda herhangi bir net bir bilgi de yok. Ortada yazışmalar var.
Ve verilen bir para var.
Tabii ortada şeyler var. Bugün mesela gene bir arkadaşımla konuşuyordum. Aynı olayın bir benzerini bir tanıdığı da yaşamış. Aynı olayın benzeri. O nedenden dolayı özellikle bu soruşturma devam ediyor. İşin nereye varacağını göreceğiz. Yani gerçekten bu araç sahibi de bu işin içerisinde mi değil mi ortaya çıkacak. Ama böyle vakalar var. Bu vakalara dair birçok örnek de zaten duyuluyor ve duyulmaya başladı.
Evet.
O nedenden dolayı buradan söyleyeceğim önemli nokta şu. Bütün IBAN'la yaptığınız şeylerde babanızın oğlu değilse şayet çok tanımıyorsanız bakacaksın. Mal alıcısı, satıcısı ben miyim? İşte evet, tapu benim üzerime. Araba benim üzerime.
Evet.
Benim dışında hiçbir hesaba göndermeyeceksiniz. Ha, velev ki adam ben IBAN kullanamıyorum diyor. O zaman parayı nakit çekeceksin. Mutlaka kişinin kimliğinin bir fotokopisinin örneğini alarak bir kağıda yazarak paranın elden ödendiğine dair imza atarak yani ortada sizin bu kişiyle bir para alışverişi olduğunuzu belgeleyecek bir şeye ihtiyacınız var ki bu tabii ki hukukçular belki bunu daha da başka eklemeler de yapabilir. Yani başka önlemler de. Ancak bu tip olaylarda bir an bir şekilde ben senden para almadım dediği anda bunu ispatlayabilecek eğer elinde bir şey yoksa, done yoksa işin çok zor. Bu olayda tek bir şansı var adamın.
Evet.
Ortada WhatsApp yazışmaları var.
O,
Gerçekten şu adrese gönder demiş. Yani hesabı yazan kendisi. Yani Van'daki adamın hesap numarasını nereden bilecek? Yani bu kişi muhtemelen Van'daki adam da şöyle tahmin ediliyor. Henüz daha ismi falan belli de yani ne iş yaptığı belli değil. Belki orada gariban bir çoban. Bu şekilde Türkiye'de emin olun, mesela bir dosyada araştırıyorum. Bir ev hanımı. Ev hanımı üzerine bir hesap açtırılmış. Onun üzerinden paralar geliyor, paralar gidiyor. Mesela mahallelerde 18-20 yaşlarındaki çocuklar üzerine bir sürü hesap açtırılıyor. Gene keza bu tip yapılanmalar, gruplar bu tip insanlara belli paralar sağlayarak üzerlerinden belli dolandırıcılık faaliyetlerini yapıyor, alışverişlerini yapıyor. Yani yaşanan mağduriyet özet itibariyle bu.
evet.
Herkesin özellikle çok dikkat etmesi lazım.
Zaten evet, Ali Kemal Erdem hemen aklıma geldi. Bir sürü sosyal medya gruplarında da, sosyal medya mecralarında da hep bu tip reklamlar gelir. Hatırlamışsındır mutlaka.
Evet.
Ayda şu kadar para kazanmak ister misiniz? İşte bunlar da o tuzaklardan biri olabilir. Aman dikkat. Öyle para kazanılmıyor.
Tabii ki.
Helalinden para kazanmaya bakın. İşte böyle siz de bu tuzakların bir maşası olabilirsiniz. Ve noter önünde de buradan hemen bu hatırlatmayı yapalım.
Tabii ki.
Noter önünde de elden eğer bir para vereceksiniz, ilk önce noterde bu parayı aldım diye bir beyanda bulunacak ve parayı öyle vereceksiniz. Ama Kemal Erdem'in dediği gibi IBAN üzerinden yapacağınız herhangi bir alışverişte mutlaka ve mutlaka satacağınız kişiyle IBAN göndereceğiniz numara aynı kişiye ait olmalı.
Tabii.
Yoksa aksi takdirde bir dolandırılmanın eşiğinde olabilirsiniz. Dikkat diyoruz. Çok teşekkür ediyorum Ali Kemal Erdem.
Son bir ekleme yapayım. Bu tip kişiler genelde artık böyle işin son aşamasına geldiği, en cafcaflı olduğu anda yalanını veya bahane ileri sürüyor.
Tabii.
Yani artık iş bu noktaya kadar gelmiş, ben bu işten vazgeçemem diye düşünmeyeceksiniz. Eğer son saniyede bile tereddüt ediyorsanız vazgeçeceksiniz. Genelde çok kritik bir aşamada bu şeyi söylüyorlar. Mesela adam durmuş durmuş, tam son noktada söylemiş. Belki artık o an iş bitsin de gideyim. Adam zaten kalkıp İstanbul'a dönmek için bir saatini bekliyormuş. Yani bir an önce dönmesi gerekiyormuş. O anda insanın yaşadığı o paniği ve şeyi fırsata çeviriyorlar. Tereddüt ediyorsanız gerekirse son saniyede bile vazgeçmekten çekinmeyin. İsterseniz buradan Hakkari'ye gitmiş olun.
Evet. Çok teşekkürler Ali Kemal Erdem. Görüşmek üzere diyoruz ve Tüketici TV'den bu konuda sizi uyarmaya daha sonra gene devam edebiliriz. Şimdilik bu kadar diyelim. Hoşça kalın.
Ağzınıza sağlık. Gayet iyiydi.
Gayet güzel oldu bence.
Efendim gayet iyi oldu. Şimdi toplantıdan çıkmanız gerekiyor ki kayıt yapayım ben. Kaydı alayım. Ali abi çok
Görüşmek üzere.
Çok
İyi akşamlar.
teşekkürler. Sağ olasın.
çok teşekkür ederim.
Bu Tüketici TV ile ilgili seninle görüşeceğiz.
Hayırlı olsun tekrardan.
Bir şeyler düşünüyorum seninle ilgili de.
Ama abicim her zaman, her zaman Tülin ağzınıza sağlık.
Hadi görüşürüz abi. Hoşça kal.
Görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Kolay gelsin.
Saygılar.